Atma, atma. Bıktım domuz bırakın, bıktım.
İki saattir koşturan bu muydu ya? Sen vurdun.
İçeride ana var, içeride ana var. Sinan duydum, içeride ana var. Yukarı bırakmayın. Vuruldu, vuruldu. Sinan geliyor, size geliyor. Sinan grup kalabalık. Sağ geliyor Murat, sağ geliyor. Koş. Arabaya koş, arabaya koş. Kalabalık şuraya, yere izi bırakmayın. Sarı etrafını.
Havadan mı denk gelmiş ya? Ben ne olduğunu anlayamadım zaten.
Erdem şuraya gir bakayım Erdem. Ev mi o? Ev köpeği mi? Ne köpeği? Oraya gir bakalım.
Abi bağlı yok. Her taraf salla. Yatak.
Allah Allah. Neresi? Burada yok mu saldı?
Sal, saldık da.
He, ne olmuş ya?
Tasma yok. Senin köpek nereye kadar indi?
Aşağı mı salıyoruz, yukarı mı salıyoruz bacak?
Erdem de dükkan sala ya.
Er, Abi. Erdem saldı köpekleri ya. Hayır. Aş aşağıdan mı salıyoruz, yukarıdan mı salıyoruz?
Bir ben mi bu?
Yürü. Yürü.
Hayır.
Kim var orada lan? Yukarıda kim var? Sinan mı attılar biliyor? Aşağı gidiyor. Aşağıdan çıkıyor. Büyük ha aşırı içerisi.
Benim şey geldi mi Cesur?
Ya bilmiyorum. Aşağıdan çıkıyor. Mehmet bir yandan çıkıyor.
Şimdi
Çıktı bu, çıktı, tamam. Ta geri dönüş yok.
Nerede?
Geri dönüş yok.
Buraya kadar gelmedim o şimdi.
Geldi.
Geldi. O adam nereye satıyordu? Tam emin ol emin olamadı emin.
A- aynı şey burada başımıza o zaman da geldi. Sesi çünkü ben bile duydum önceki geldiğimizde bura.
Emin olamadı adam.
O güzel bir şey ama. Görmeden atmaması güzel bir şey abi.
Tabii.
Çakal arkadaşım, çakal çakal. Çakal. Nişan almak, nişan. Çakal. Şef, köpeklerin önündeki çakal çakal.
Baba.
Yeri kalın, yeri kalın. Fatih yeri kalın. Barış torpil götür, Barış torpil götür, Barış torpil götür.
Yatak sesi arkadaşlar. Bugün yine e, başarılı bir domuz avı gerçekleşiyor. Köpekler domuzu buldu arkadaşlar. Köpekler domuzu buldu arkadaşlar. Şu anda yataktalar. Kestirmeyen bir yer. Bizim meramız böyle sık. Köpeklere dalıyor. İnşallah kestirmeyiz arkadaşlar.
Bak bu ayrı. O ayrı, burada da o.
Çok diken bölge. Girecek yer yok. Sana dedim ben. Buradan çıkacak diyorum değil mi? Çaresi yok. Dedim mi Fatih? Ya. Tek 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 azılı tek.
Senin silah nerede?
Ha?
Silah.
Ha burada.
Senin bugün hiç keyfin yok ya.
Çıksın. Ondan sonra başlayacağız.
Cihazım kırılmasaydı iyiydi. Cihaz kırıldı.
Cihazın kırıldığı için bugün hiç keyfin yerinde.
Abi bir tane bu uğran yok ki. Sen bu öyle konuş kameraya. Uğursuz Muammer.
Şunu çeksene. Bu ne konuşuyor sabahtan beri ya?
Sen beni çekeceksin ne yapacaksın ya?
Bu ne konuşuyor bu?
Bu aile eli cebinde geziyor.
Ne?
Fatih cihazı ver de şunu av yapsın ya.
Orman Bey cihazı.
Fatih. Cihazı ver de av yapsın. Casus av yapamaymış bu.
Arkadaşım ben size vurdurmak için uğraşıyorum. Bıktım domuz bırakın, bıktım.
Öte gider Fatih, öte gider o. Fatih ileri gider o. Fatih ileri gider o. Fatih ileri gider, ileri gider, ileri gider. Sen abi gider, ileri gider.
Şuraya kadar geldi ya. İyice ileri gitti galiba o. Yukarı mı döndü? Burası sen son musun? İlerisi, ileride birisi var mı? Var mı?
Onlar bunlar mı? Bunlar, bunlar, bunlar. Amına koydum buraya kadar geldi çıkıyordum he.
Buraya kadar geldi ya. Ağaçlar sallantısı gözüktü. Tam buradaydı ya. Tam şuradaydı ya.
Başa gidiyor. Erdem tarlaya koş, Erdem tarlaya koş.
Erdem yürü, Erdem yürü. Erdem gitmiş, yürü.
Tarlaya koş.
Haydi. Haydi.
Buraya kadar geldi lan.
Buraya kadar geldi ya. Tam buradaydı.
Bura, şimdi sürümünü çıkardım ama bir bir atasıyız.
on on beş metre bir şeydi ya.
Atla. Atla Erdem.
Lan yavaş bak düşüyor.
Düşüyor adam yavaş.
Kaldı mı kaldı mı?
Baba.
Kaldı mı gel kaldı mı?
Yavaş burası oldu.
Buraya gidiyoruz lan sağdan oraya.
Erdem geçme dedin ya.
İki saattir koşturan bu muydu ya? Sen vurdun. Bayağı da büyük bir şeymiş ya.
Ya ne yiyor ya bu?
Ha?
Önümden geçti benim o da.
Atayım mı olsa?
Bas bas bu yok. Ben atamam, çamın içinden yaya yaya gidiyor. Dedim bu sefer önlerinde domuz var dedim. Artık Allah. Marta, bir de. Bir de çoluk vurduk bir tane.
Tek mermimde.
Ne oldu?
Kaldı mı?
Tek.
Arkadaşlar.
Domuzlardan ne istiyorsunuz ya?
Kimsene paylaşmayın ha. Şuna bak. Bu benim hakkımda.
Uzaktan atıyor herhalde buna.
Hiç abi.
Ola bana bak gidiyorum ben oradan.
Eğer bir çiğnedi geçti, haberi yok. Domuz geçmedi buradan diye bak.
Önümden yaya yaya gidiyor abi. Öyle böyle değil.
Hangisi o?
Gece batıyor vallahi, suyu yatıyor vallahi.
Adam var ya, yaklaşacağım. Atamayacaksınız ki. Yakın dur bize gel. Baş gel sana yaklaşsana Fatih, çıkacak yeri biliyorum ben, gel. Gel gel. Gel gel.
Geliyor, kalktı geliyor, kalktı geliyor.
Geldi. Atma, atma. Atma, atma. Atma, atma. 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 İçeride ana var, içeride ana var. İçeride ana var, ayrı grup bu. İçeride ana var. Kavakları dibinde ana var. Sinan duydum, içeride ana var. Yukarı bırakma. İçeride ana var.
Recep atya geliyor, Recep Murat.
Vuruldu, vuruldu. Sinan geliyor, size geliyor. Sinan grup kalabalık.
Yol, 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 yol boyu yukarı gidiyor.
Sağ geliyor Murat, sağ geliyor, koş. Fatih destek ya.
Yol boyu yukarı gidiyor lan.
Arabaya koş, arabaya koş. Arabaya koş, kale çıkıyor.
Burada attı, burada attı.
Erdem yerinizi bırakmayın. Kalabalık var içeride Erdem. Yerinizi bırakmayın.
İçeride gene var.
Kalabalık şunu var. Kalabalık şu var. Yerinizi bırakmayın. Sarı etrafını.
İçeride gene var.
Erdem orayı bırakmayın diyorum. Bırakmayın. Şef, şef.
Tarlaya gel Murat, domuz vurduğu yere doğru alçal, alçal, aşağı doğru alçal. Aşağı çıkıyor domuz, aşağı gidiyor lan, silah koltuğuna gidiyor.
Murat vuruldu mu? He? İçeri mi girdi?
Fatih, Fatih domuz geliyor. Fatih yeri yaz burada Fatih.
He? Bir dakika durun, köpekleri alalım, köpekleri alalım, buraya sokalım köpekleri. Köpek salalım buraya, köpek, acele etmeyin. yüz kırk yedi metre geliyor bak. Geliyor yetmiş yedi.
Domuz, önü, domuz önümüzde. Tam kavakları dibinde. Tam kavakları dibinde.
Ana mıydın seni yattığı? Kodak mı?
Yolda çok köpek var. Koca kulak, benimkiler falan hep, hep yolda bu.
Ha kodak. Sen orayı bırakma Murat. Orayı bırakma.
Kavakları dibinde domuz. Kavakları dibinde.
Tamam, tamam bırak vurulması kişi, sen oradan ayrılma. Sürü vardı içeride. Tamam mı? Kodaklar çıkıyorlar hep. Orayı tut.
Erdem at bir kere, Erdem at bir kere. At Erdem at. At. At.
Ana yoldan köpekler domuzu atlatıyorlar. Ana yoldan köpekler domuzu atlatıyorlar.
Recep geliyor, Recep Murat. Benim yanıma geliyor Recep, atya geliyor Recep Murat. Şuraya geç, şuraya, yeriye geç, yeri adam var içeride. Buraya geliyor, buraya.
Şöyle gireyim şöyle.
Vuramadılar.
Domuz önümüzde. Domuz, domuz önümüzde.
Helal.
Tamam tamam oldu oldu.
Helal.
Yeri bırakma, yeri bırakma, yeri bırakma. Yeri bırakma.
Geliyor. Geliyor.
Bunu peşinde. Bunu peşinde.
Oo. Ha, kafadan mı denk gelmiş ya?
Öbür tarafına. Çek çek.
Bu da malak gibi uğraşıyor vallahi.
Ha, tam ana işte, tam yaşta
Oraya vurdunuz mu?
Aha, yok vurmadı.
Sen mi attın?
Atan anlayamadı adam.
Sen kaldı ütü atamadı. Ben gördüm seni.
Atmadım. Adam zaten düştü, bacak havaya geldi. Düşüyor hemen lan.
Sen nerede attın onu?
Şurada, şimdi.
Ulan helal olsun. Ben bunu at zannettim bunu.
Yok güzel attı, güzel.
Bu önümdeydi ya.
Güzel attı.
Vallahi helal olsun.
Bir yol attı, yardım yardım değil.
Bir, bir, de, bir defa tek atış.
Vallahi yardım yardım değil.
Ben bunu bu at zannettim. Vallahi helal olsun.
Hay! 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 Hay!
Kalk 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 kalk.
Hadi hadi.
Hadi oğlum.
Şıklı bu senin.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi. Hadi. Herkes yerine, herkes yerine. Senin cihaz var. Sakar var bir tane.
Geliyor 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 Bela abi.
Muhammed çıkıyor.
Çıkıyor beni yürü yürü yürü.
Lan sen ne duruyorsun?
Çıkıyor. Geliyor gel geliyor geliyor.
Gelen büyük mü bozak mı?
Geliyor
Büyük büyük abi büyük.
Lan git lan.
Git, çıktı. Aha. Atsana! Aha. Atsana! At at!
At!
Diken içe sokma, diken içe sokma, at vur!
At!
Vur vur, diken içe sokma!
Vur vur vur!
At at!
Orada orada.
At!
La atsın dayı.
La diken içe girmesin, at! Vur vur, diken içe girmesin. Fatih diken at, ölsün.
Orada orada orada.
Ha, ölsün. Tamam bırak. Bırak.
Sen şey yapmadı, almadı. Ben burayı kapı...
Gene çektim güzel görüntü.
Mehmet.
He.
Çekti mi?
Ölmedi bu.
Öldü öldü.
Öldü abi, daha nasıl ölecek?
Kim burada?
Şu arkadaş vurdu.
Helal olsun.
Şimdi kafası düştü, hala ayaklarını sıkıyor.
Bak köpek yatakta.
Bu buraya nasıl girmiş ya? Bu vurulduktan sonra buraya girdi.
Lan orada bir köpek yatıyor. Köpeğe mi vurdu siz?
Nerede?
Orada köpek yatıyor ha. Başında.
Yok be.
Yatakta diyorum, yatakta orada. üç yüz metre yatakta, sessiz inek. Abi yatak.
Şurası köpek getirse şu köpeği yana.
Bulan başka yer bulamadım girecek.
Lan ne oldu lan? Dur sakin ol lan.
Baraj, baraj yapalım.
Sağlam mı köpek?
Köpek ya yoktu ya. O kurşun tuttuğunda yoktu.
Tamam ya duvara.
Ne bileyim ben oraya hareket etken yatarken.
Şey ya dişi ya dişi. Yok Fatih var ha.
Korktum ya bir anda ya.
Hayır dişi köpek dişi.
Yatıyor. Az ileri yürü ve Murat yoluna az ileri yürü ve görürsün zaten. Tarlanın ucunda, hemen tarlanın ucunda.
Dur dur dur. Ha.
Bak beş diş çekiyor köpek cihaz. Beş diş.
Genç bu.
Sinan, Sinan duymuyor mu?
Dişi ya.
Aferin aslanlarıma benim be.
Sok oraya, sok yukarı aşağı gidin, sok oraya köpek.
Ben yola geldim bu yanda, ana yolda.
Tamam işte gir gir.
Nereye sokuyoruz lan?
Buraya köpekle atlamaya çalışıyor, atlasın ama.
İçeride domuz var ya.
Aynı yere mi gidiyoruz canlı?
Açılın. Hadi oğlum.
Sen orada mı?
Elleme. Elleme.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Elleme, elleme, elleme. Elleme, zaten giden gitti.
Düştü diyor be ya.
Düştü, elleme sen. Köpek köpek yapsın. Köpek geldi. Elleme, köpek yapsın.
Siz nereden gördünüz onu ya?
Oyunuzu atladı burada. Tam tahmin ettiğim gibi. Benim cesur. Aferin oğlum.
Abi düşen düşen şey niye kalktı?
Ha?
Düşen şey niye kalktı?
Ya düştü, arı soktu sen dur.
Siz köpeği mi kovalıyordunuz? Köpeği mi?
Köpek geldi.
Siz nerede gördünüz onu ya?
Hayvan büyük ha. Aferin cesur. Erdem alsın.
Nereye düştü o?
Buraya düştü.
Şu an yaralı değil mi? Ha, yattı tekrar kalktı o.
Ben köpeği onu canlı görsün diye merak ediyorum.
Köpek mi?
Tabii.
Köpeği alıştırmak için mi?
Tabii.
Aynen gitmiş o.
Vallahi yatmış oraya.
Gidemez sen.
Allah helal olsun sizin o hangara gördünüz, hangara arabadan indiniz. Ben ne olduğunu anlayamadım zaten.
Çek Erdem çek.
Vallahi.
Çek. Adam işte adam adam. Gerisi boş. Nereden dedi değil mi?
Tek başına nereden beri? on altı on yedi kilometre lan.
Oradan biraz kaç kilometre? on kilometre geldik mi biz? Yok. on kilometre yoktur ya. beş kilometre vardır ama. Geldiğimiz yerden.
Çok, çok uzaktan geldi.
Bunu iyi sürmüş bu ya.
Ha?
İyi sürmüş bunu ya.
Ya bırakmaz.
Vay anasını ya. Buraya düşmüş. Görüyorsun bak. Sen orada yırttı. Tekrar ayağa kalktı.
Fatih, Fatih, Fatih.
Vallahi billahi sen bu işi biliyorsun. Sen orada onu nasıl yakaladın?
Estağfurullah, estağfurullah.
Nasıl yakaladın sen onu orada ya? Vallahi billahi.
Allah helal olsun. O ara, arabadan o kadar hızlı. Ben zaten ne olduğunu anlamadım. Ben domuzu hiç görmedim. Bunlar dedim, niye durdular ki dedim apar topar.
Önünden geçti ya.
Hoca domuz yırttı.
Kamera da oradaydı, kapalıydı ya. İki dakika önce kamera kaydını yapıyordum biliyor musun yolda yok ama seni yakaladım ben. Hemen apar topar kamera çalıştım ben.
Atakan çekti mi?
Oğlum sana helal olsun lan.
Tabii canım çektim ben de yakaladım.
Tek başına bak tarlas köpek.
Elindeki cihaza göre kaç kilometre sürmüş bu domuzu?
otuz dört otuz beş kilometre yapmış bu köpek bugün.
otuz beş kilometre yapabiliyor mu bir köpek ya?
Tabii. Bak mesafe yazıyor burada bak. Tabii sinyal kesti bazı yere düz atladı daha.
Şunu şöyle tutayım da.
otuz beş kilometre.
Vay anasına ya.
Şu hızı en son.
Ha, on dört kilometre.
En sonki hızı.
En son hızı ha.
Tabii köpek koştu hızlı kaybediyor.
otuz beş kilometre köpek artık bitmesi lazım ya.
Evet abi enerjisi bitmiyor bunun. Biz köpeğe bakıyoruz.
Maşallah maşallah. Maşallah.
Adama çekti.
Hı?
Adam hayvan.
Hayır hayır. Sus. Hayır. Hayır. Sen saydın bugün kaç tane oldu?
Bugün herkes tüfek attı.
O bizim değil. O oğlan o abim benim.
Herkes attı bugün özellikle öğleden sonra.
Attı herkes. Aynen. Ben ben hariç herkes tüfek attı. Ben kamerayla yani cihaz yoktu.
Bugün senin cihaz yoktu, moralin bozuldu senin bugün ya.
Kam kameramanlık yaptım bugün.
Sen vurdun mu ama bugün?
Seninle beraber. Bugün yok.
Eline doğru düzgün silah da almadın.
Almadım. Hep video çektim.
Bu köpekleri aynı zamanda bir şeyler takıyorlarmış. O da elektroşok veriyormuş.
O şok bizim şeyde işte T T on beş dediğimiz tasmalardan.
Sen de var mı gelmiyor?
O ne, ne için veriyorlar köpeğe o şoku?
Mesela abi köpek çakala gidiyor ya.
Çakal gitti. Çak, bana anlat yine.
Bak köpek çakala gidiyor mesela.
He.
E, domuza gitmesini istiyor. Çakala gidiyor mesela, o zaman cihaza basıyor, şok veriyor, köpek o zaman dönüyor.
Bırak yani. Ha, çakala tilkiye gitmesin diye. Ha. Peki ona tamam sizde?
Mesela çakal avı yapacak, domuza
Var tabii ya.
Ahmet bir şey farkında mısın?
gidiyor, o zaman şok ya.
Biz kullanmıyoruz ama şoku.
Bak sık, sıklıktan domuza felaket çıkıyor.
Bugün hareketliydi.
Hareket.
Yapraklar dökülünce demek ki bayağı bir sağlam görüntüler çıkacak bize.
Dün de çok hareketliydi değil mi?
Bugün çok... Dün de tabii. Dün zaten benim sana yetişme şansım olmadı zaten de Allah'tan senin kafada kamera vardı.
Demek ki neymiş?
Yoksa yine görüntü alamıyordum.
Aynen.
Yine alamıyordum.
De, demek ki elimde
Evet arkadaşlar, bugünkü domuz avı da bitti. İlk geldiğim domuz avında akşam saat yedi buçuk sekize kadar falan sürmüştü. Bugün şu an saat akşam dört civarı falan. Toplamda yedi tane vurulduğunu söylediler. Daha önceki videomda da söyledim. Yani ben acemiyim. Yani bu avda da acemiyim. Bugüne kadar hayatımda hiç ava çıkmadığım için bayağı bir acemiyim arkadaşlar. Yani yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum. Hem benim içimde bir değişiklik oluyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Beğendiyseniz beğenerek kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Güzel olacağını düşündüğüm diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.